Tamam Erkin Bey, nereye gideceğiz?
Datça.
Dünyanın bir sonu var, inadına lan yaşa dedi, yaşa dedi, yaşa dedi yar.
Evet, merhabalar. Bugün Kargı Koyu'ndayız. Kargı Koyu Datça'da. Şehir merkezinden 1-2 kilometre mesafede. Sakin bir yer, çok sakin bir yer. Şehir merkezinde çok güzel gezecek yer vardı. Aslında dün yolda geç kaldık. Çeşme'de çok oyalandık. Dün Marmaris'te Çeşme'de, İçmeler'deki Çeşme'de çok oyalandık bayağı. Ferah geldi çünkü. Ondan sonra biraz geç çıkınca karanlığa kaldık. O Datça yolunda karanlıkta gitmek istemiyordum. Marmaris'e Datça yolunun yarısında şey var, Aktürk. Çok meşhur Aktürk plajı var. Kalmak için gittik fakat 3 gün minimum kalabilirsiniz diye. Ben 3 gün kalamazdık orada. Orası sadece giderken belki bir gün kalınabilir. Şu an bu tarih itibariyle kişi başı 22 lira, ayrıyeten 22 lira da yer parası veriyorsunuz. Öyle bu karavanlar için. Yani veya kendi çadırınız var ise, çadır kiralıyorlar mı bilmiyorum. Kendi çadırınız varsa size yer veriyorlar. Oraya onun için 22 lira, ayrıyeten kişi başı 22 lira alıyorlar. Bir de minimum 3 gece alıyorlar. Bu bize uymadı minimum 3 gece. Aktur Camping'in hemen yanında Milli Park ve Camping diye geçiyor. Hemen yanında bir yer vardı. Hemen aslında yan yana. Orası yeni yapılıyordu. Orada bir gece geçirdik. Ücretsiz. Sıkıntısız akşam yemeğimizi yedik. Sabah da erkenden kalktık, yola koyulduk. Yani Datça yolunun manzarasını izleye izleye gündüz geldik. Datça merkeze geldik. Çok güzel bir park var. Onu dönüşte orada da konaklayacağız. Oraya da detaylı çekeceğim. Çok güzel göl ve park var. Bu Marmaris'te ve Datça'da çok fark ettiği bir şey var. Acayip çok su var. Yani dağlardan gelen su, kaynak suyu. Kimi yerlerde göl oluşturmuşlar. O dediğim Datça merkezdeki parkta Hem çocuk parkı hem insanlar yoga yapıyor böyle veya spor yapıyor. Çok müthiş bir yer, çok muazzam bir yer. Bir yerde göl oluşmuş. Hemen denize akıyor. İnsanlar denizden çıkıp oradaki yıkanıyorlar tatlı suyla. Velhasıl çok güzel bir yer Datça merkezde. Orada da bir gün konaklayacağız. Oranın da detaylı videosunu çekeceğim. Fakat bugün hazır vakit erkenken şeye geldik. Kargı Koyu'na. İnternette güzel isimleri gördük. Suyu buz gibi. Büyük ihtimalle dağdan su akıyor, soğuk su. Ben size göstereyim. Kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra burada büyük ihtimal konaklamak yasak. Ben tekrar soracağım. Çünkü birkaç kişi öyle söyledi, konaklamak yasak dedi. Ben tekrar soracağım. Yasaksa başka bir yer bakarız. Değilse belki burada bir gece geçiririz. Aracımızı şöyle geride gölge bir yere park ettik. Hanım bu arada kahvaltıları hazırladı. Şöyle menemenimiz hazır. Çayımız hazır. Biz de çocukla bir denize girdik. Değişik bir sakinliği var buranın. Gerçekten sakin. Biz geldiğimizde iki tane araba vardı. Şimdi yine bayağı doldu. Biz geldiğimizde iki tane araba vardı. Zannettik ki böyle sakin kalacak tabii. Şöyle bir akarsu var. Böyle durdura bakmayın, bu su akıyor. Aa, kaplumbağa var. Bir tane su kaplumbağası. Bilmiyorum gözüküyor mu kameradan. Evet, kaplumbağa uyuyor. Şöyle kafe tarzı yerler var burada. Oo, bir sürü kaplumbağa varmış. Yeni gördüm. Oo, o kadar çok kaplumbağa var. Bakın orada bir sürü kaplumbağa var. Tabii kaplumbağalar için çok güzel bir yer. Motorla gelinen şöyle bir yer var eğer ilgilenen olursa. Bu şekilde bir barı var. Küçük kafesi var.
Koyunma kabinleri mevcut. Gördüğünüz gibi biraz önce sakin gözüken su nasıl bir hızla akıyor. Ve çok büyük ihtimal bu su yüzünden deniz acayip serin ama güzel. Şöyle göstereyim. Mini yatlar var. Bu şekilde arkadaşlar. Ben kahvaltıma devam edeyim. Çocukla hanım başladı. Ben de kahvaltımı yapayım. Görüşürüz. Bay bay.